Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Ve yavru kedilerimi kuma alıştırdım. Aslında başta şöyle oldu. Anne sütünün yanında azar azar yavru kedi kuru maması da vermeye başlamıştım yavrularımıza. Ve oldukları kutunun içerisine dışkılarını gördüğüm gün dedim ki artık kuma alışkanlığı kazanmalarının zamanı geldi. Ve bunu düşünerek hazırlığımı yaptım. Aslında benim düşündüğüm gibi, e, evde bulunan açık kedi kumu kabı olmadı. E, yavrularım daha küçük olduğu için, birinin de engeli olduğu için tam anlamıyla içeri girip çıkması zor ol-, olacağından dolayı ben, e, farklı bir şey düşündüm. Küçük boy karton kutudan onlara bebek kedi kumu kabı yaptım. Aslında ilk onları kuma koyduğumda hiç hoşlanmadılar. Ee, hemen çı-, çıkmaya çalıştılar videoda da görüldüğü gibi. Daha sonra ara ara kumun içine koyup patileriyle eşeleme hareketi yaparak onları teşvik ettim. Ee, sürekli kuma koyup onları sıkmak da istemedim açıkçası. Kuru mamayı yedikten yarım saat sonra tek tek kuma koydum. Patileriyle eşelettim. Henüz tabii öğrenemediler ve, e, yapmadılar da. Tabii yolumuz uzun. Yavrular kumları, kumlarından çıktıktan s-, sonra maalesef ki Asil Bey kuma girip koku bırakıyor. Hatta dışkısını bile yaptığı oldu. O yüzden sürekli kumu değiştiriyorum. Bebeklerin bağışıklığı henüz daha çok zayıf olduğu için Asil ve Asya ile aynı kumu kullanmalarına müsaade etmiyorum. Yavru kedilerimizin kuma alışması için, e, yolumuz uzun. Hemen bir iki günde öğrenilecek, alışılacak bir şey değil. Tabii ki kuma koyduğumuzda oraya da yapabilir. Ama evin içerisinde farklı yerlere de yapabilir. Sabırla onu direkt kuma yönlendirmeliyiz. Öncelikle yavrunun kum kabını bilmesi, tanıması gerekir. Ona izin verin. E, yani içine girip kumu koklamasını, çevreyi koklamasına müsaade edin. Her yemek sonrası kuma koyarak teşvikte bulunmalıyız. Aslında bunu her zaman ilk uyandığında yapabilsek daha verimli olur. Çünkü uyandıkları anda tuvaletlerini yapıyorlar genelde. Bir de şu var, kum dışına yaptığı dışkıyı alıp kumana koyarak aslında oraya yapması gerektiğini idrak etmesini de sağlayabiliriz. Çünkü kediler kokuya çok hassaslar. Ee, kediler hem temiz hem de akıllı hayvanlar. Bu nedenle bir yeri tuvaleti yaptıklarında oraya sinen kokuyu takip hep aynı yere pisliyorlar. Ve tabii bunu önlemek için de oraya bıraktığı kokuyu bir an önce temizlemeliyiz.
Aslında şu var ki yavru kedi, e, kediyi kuma alıştırmak için her yemek sonrasında kendi kakasının olduğu kumu kuma koyunca elbette tuvaletini oraya yapacaktır. Çünkü oraya sinmiş kokular vardır ve onu e, tuvaleti yapması gerektiğini sinyallerini yolluyor. E, hafif de kumu eşelettiğimiz zaman anlayabiliyorlar. İşte bu hareketlerle onu ödüllendirebiliriz. Mesela kuma dışkısını yaptığı zaman e, ona minik bir porsiyon olarak e, kediler için sağlıklı sebzelerden birini tercih edebilip verebiliriz aslında. Böylelikle ödüllenmiş ve teşvik edilmiş olurlar. E, bu aşamada ben aslında şu, şu konuda zorlandım. Belli bir yer seçtiler ve e, tuvaletlerini hep oraya yaptılar. İki yer seçtiler daha doğrusu. E, biri bir yeri, bir diğeri bir yeri seçti ve tuvaletlerini sürekli oraya yaptılar. Ben de her oraya yapışlarında e, sürekli orayı temizleyip bıraktığı dışkıyı kumun içine koydum ve orayı unutturmaya çalıştım. Hani oraya e, bir şeyler koydum, doldurdum, girmemesini sağladım. Önüne bir şeyler koydum mesela. Atıyorum küçük bir dolabın e, köşesi diyelim. Orayı kapattım. E, diğeri de maalesef kapı arkası. Odanın kapının arkasına girip sürekli oraya yapıyordu. E, kapıyı sabit tuttum. Kapanıp açılmasını engelledim. O şekilde arkaya girememeye başladı ve e, bu şekilde teşviklerde bulundum. Bir de kuma alıştırma esnasında Asil ve Asya'dan da örnek verirsem, e, onlar kuma alışmış sahiplenmiştim. Fakat evimize ilk geldikleri için e, kumunu, mamasını, suyunu hep belli bir yere koyup evin her yerinde dolaşmasına müsaade etmedim. Çünkü önce belli bir odayı tanısın, belli bir bölge, bölgeyi tanısın diye düşündüm. Ve tuvaletlerini e, kolayca ulaşabilsin, herhangi bir ihtiyaç anında hemen oraya gidebilsin diye. Yavrularda da aynı şeyi uyguladım. Özellikle geceleri evin içerisinde dolaşmaması için böyle bir şey yaptım. Kapıyı kapatarak bizimle aynı odada kalıyorlar. E, gördüğünüz üzere videoda da tuvaletlerine bu şekilde kapalı bir kutu yaptım ve küçük bir delik açtık. Çünkü Asil'den asla rahat yoktu bize. Asil kedileri kıskanmaya başladı yavrularını ve e, her yerde kıstırmaya başladı. Artık enselerine çökmeye başladı ve tuvaletlerine koku bırakmaya başladı. Aslında ilk yaptığım kedi kumu e, kabı hem kolay hem de <laughs> çok uyguna mal oluyor. Siz de bu şekilde düşünebilirsiniz. Hani altına da çöp poşeti koyduğum için kutuya herhangi bir ıslaklık bir şey olmuyor. Yani kutu deforme olmuyor. Her Genelde ben her gün o poşeti yeniledim. Yani yavrular, biraz da hassas davrandım yavrulara. Ee, bu şekilde daha kolay olduğunu düşünüyorum. Siz de öyle deneyebilirsiniz ilk başlarda yavru kedileriniz için. Hem girip çıkmaları daha kolay oldu. Hem de ee, daha kolay gözlerinin önünde oldu diye düşünüyorum. Aslında benim yaptığım bir diğer <laughs> tuvalette de e, kaldıkları büyük kutudan tuvalete, e, tuvaletini yaptığım o uzun kutuya geçiş yollu güzel bir şey yapmıştım. Eşimle tasarlamıştık. Fakat Asil Bey büyük kutunun içerisine dışkısını yaptığı için o kutuyu atmak zorunda kaldım. Yoksa videoda da size onu gösterecektim. Yani e, bir artı bir ev yapmıştım yavru kedilerimize. Artık Asya'da maalesef gece onlarla yatmıyor. Onlar tamamen kutunun içerisinde e, kardeş kardeşe yatıyorlardı. Bu şekilde hem mamaları suyu bir tarafta, tuvaletleri de başka bir odada gibiydi. Ama Asil Bey onu da kıskandığı için maalesef onu atmak zorunda kaldım. E, kısaca böyle. Bilmiyorum videomda size yararlı oldum mu? E, ama bu kum alışkanlığı bizim için kolay oldu gibi bir şey. Çok zorlanmadık. Bizi izlediğiniz için, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve lütfen kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın. Ee, videolarımızın devamlılığı için lütfen abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkür ediyorum.